Haber süper. Senin sesi niye kötü geliyor gülüm?
Annem de yarın evde temizlik var hazır ev pisken bu akşam gelsinler dedi.
Ha, anladım. Ee, tamam, tamam. Teyzemin evladı kaynana fikstürü sıkıştırıyor. Bizim Naz'ı bu akşam acilen işlememiz lazım. Ben Bünyamin abiye haber vereyim dur.
E ne güzel işte dayı oğlu. Akşama doğru gider mafyadan çıkarız. Akşam da kızı isteriz. <laughs> Hafta sonuna bize kalır yani. Gider internet kafe.
Değil mi? Değil mi? Bebeğim arıyor. Bebeğim lan bu bizimki. Bebeğim, bebeğim. Sen adamı niye aklına kaçırtmıyorsun?
Nerede kaldınız bebeğim düğün başladı.
Ee, beyim biz bugün izinliyiz. Hem sabahın 11'inde ne düğünü? Yanlışlık olmasın.
Evlenecekleri saati size mi soracaklar? Yumurta dayanmış acil evlenmeleri gerekiyordu. Gelin 9 ay 10 günlük hamile zamanla yarışıyorlar. Gelin arabası diye ambulansı süsleyip gelmiş herifler. Hadi atlayın taksiye gelin hemen.